Kripto para piyasası oldukça kritik bir döneme giriyor. Zira ekrandaki tablodan da görebileceğiniz gibi Bitcoin ve Ethereum yılın son çeyreğini gerçekten balayı gibi kullanıyor. Bitcoin'in iki bin on üç yılından beri ortalaması yüzde seksen beş, yani yüzde seksen beş oranında prim yapmış ortalama olarak Bitcoin. Ethereum ise yine aynı dönemde yüzde yirmi üç nokta seksen beş oranında prim yapmış. Ancak Ethereum'un iki bin on yedideki yüzde yüz kırk ikilik, onun dışında iki bin yirmi yılındaki yüzde yüz dörtlük yükselişleri dikkat çekici. Bugünkü videomuzda bu konuya da bakacağız. Ancak asıl meselemiz bu değil bugünkü videoda. Bugünkü videoda S E C'nin olası altcoin E T F'lerini onaylama sürecine bakacağız. Çünkü bu altcoin yatırımcısı için bir fırsat olabilir. Çünkü E T F süreci artık sadece Bitcoin ve Ethereum'la sınırlı olmayacak. Artık önde gelen altcoin'ler için de önemli karar aşamaları yaklaşıyor. Bugünkü videoda hangi coin'lerin bu E T F sürecinde öne çıktığını, hangi tarihlerde kritik gelişmelerin olabileceğini ve altcoin yatırımcıların bu dönemde nasıl karlı çıkabileceğini konuşacağız. Öncelikli olarak bugünkü videonun mantığını anlatmak istiyorum size. Son dönemde Bitcoin'de ve Ethereum'da yaşanan yükselişin temel nedenlerden bir tanesi Spot Bitcoin ve Spot Ethereum E T F'lerine kurumsalların gösterdiği ilgi. Bitcoin'de kırk bin dolarlı seviyelerden başlayan yükselişin yüz yirmi dört bin dolarlı seviyelere kadar devam etmesi. Onun dışında Ethereum'un bin üç yüz dolarlı seviyelerden dört bin dokuz yüz dolarlı seviyelerin üzerine çıkarak A T H yapması. İşte bundaki temel etken bana göre Spot Bitcoin, Spot Ethereum E T F'leriyle beraber kurumsalların bu iki kripto para birimlerinin E T F'lerine ilgi göstermesi ve bunun da spot piyasada fiyatlara yansıması. Ancak her iki kripto para biriminde artık prim alanının biraz kısıtlandığını düşünüyorum ben bu aşamada. Bitcoin'de belki, benim kişisel tahminim bu tamamen, yüz elli iki yüz bin dolar bandında bir Bitcoin dolar paritesi görebiliriz bir boğa piyasası yaşanırsa. Ethereum tarafında belki sekiz dokuz bin dolar civarında bir miktar küçük bir ihtimalle dokuz bin doların üzerinde bir prim potansiyeli görebiliriz bu bağlamda. Peki bundan sonra ne olacak? Aslında mantık oldukça basit. Kripto para piyasasında kalmak isteyen kurumsal yatırımcılar Spot Bitcoin ve Ethereum E T F'lerinden çıkmak istediklerinde doğal olarak E T F onayı alan altcoin'lere yönelebilirler. Bu da demek oluyor ki bu projelere kurumsal talep gelme olasılığı oldukça yüksek. Bunun da fiyatlara yansıması doğal bir sonuç olarak karşımıza çıkacak. İşte bu yüzden bu videoda kurumsal başvuruları S E C kayıtlarında en güçlü olan, piyasa değeri yüksek ve E T F onay ihtimali en güçlü olan projelerin hangileri olduğunu bulacağız ve detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. İşte bu mantıkta baktığımız zaman karşımıza çıkan ilk proje X R P oluyor. Peki X R P'nin E T F onay ihtimali neden yüksek? Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin yirminin Aralık ayında Ripple ve S E C arasında bir dava süreci başladı. Ancak A B D'de uzun süren dava süreci büyük ölçüde netleşti ve X R P artık menkul kıymet değil kararlarıyla birlikte kurumsal yatırımcıya daha açık hale geldi. Bu da E T F onay ihtimalini ciddi anlamda artırıyor. Burada Grayscale, yirmi bir Shares, Bitwise, CoinShares ve WisdomTree gibi dev fon sağlayıcılarının başvuruları var. Özellikle on sekiz ile yirmi beş Ekim arası X R P için oldukça kritik görünüyor. Çünkü Grayscale'in başvurusu on sekiz Ekim'de, yirmi bir Shares'ın on dokuzunda, Bitwise'ın yirmisinde ve diğerinde yirmi üç yirmi beş Ekim aralığında S E C'nin önüne çıkması bekleniyor. Yani kısacası Ekim ayının üçüncü haftası X R P için gerçekten dönüm noktası olan bir dönem olabilir. Gelelim şimdi X R P'nin kısa bir teknik görünümüne. iki yetmiş iki iki yetmiş üç dolar seviyesi, yani şu bölge oldukça önemli bir destek bölgesi. X R P yaklaşık olarak iki Ağustos iki bin yirmi beş tarihinden beri geri çekilmelerde burası önemli bir destek görevi görüyor. Yani X R P'de şu anda en kritik, en önemli desteğimiz kabaca diyebiliriz ki iki yetmiş iki iki yetmiş dokuz bandı. Bu bandın altına gelmediği sürece X R P'de yukarı yönlü hareketler beklenebilir. Ancak gerçek anlamda bir hareketi görebilmemiz için, yani şu düşüş trendinin kırıldığını teyidini alabilmemiz için X R P tarafında üç on sekiz seviyesinin üzerine çıkması gerekiyor. Bu gerçekleşirse X R P'de tekrar üç altmış beş dolar seviyelerine kadar bir hareket başlayabilir. Ancak asıl hareketin eğer bizim tahminlerimiz doğrultusunda E T F onayı gelir ve kurumsal ilgi gelirse asıl hareketin X R P dolar paritesinde üç altmış beş dolar seviyesi kırıldıktan sonra olacağını beklemek yanlış olmaz. Olası geri çekilmelerde bu seviyenin altına inilmesi X R P tarafından moralleri ciddi anlamda bozabilir. Böyle bir senaryoda iki elli beş ve iki on dolar seviyeleri önemli destek noktaları. X R P'den sonra E T F onayı ihtimalinin yüksek gördüğümüz ikinci proje ise Solana. Peki Solana neden E T F onayı alma konusunda en güçlü adaylardan bir tanesi? Biliyorsunuz Solana, Ethereum dışındaki en güçlü Layer bir ağlarından biri olarak yüksek işlem hacmi kapasitesi, büyük ekosistem desteği ve kurumsal ilgi görmesi S E C'nin radarında daha ciddi bir aday yapıyor Solana'yı. Gelelim Solana'daki son duruma. Franklin Templeton, VanEck ve twenty one Shares gibi güçlü oyuncuların başvuruları masada. S E C Franklin başvurusunu daha önce ertelemişti ve son karar tarihi olarak on dört Kasım iki bin yirmi beş olarak belirlendi. Bu da demek oluyor ki Kasım ortasında gözler Solana'da olacak. Gelelim Solana'daki son teknik görünüme. Solana'da yine Haziran'ın ikinci haftasından beri başlayan bir yükseliş trendi var. Bu yükseliş trendi oldukça iyi çalışıyor. Geçtiğimiz aylarda, yani üç Ağustos'ta bu trendin destek noktası test edildi ve Solana yukarı yönlü bir tepki verdi buradan. Bu olumlu. Aslında son üç dört gün önce de bu Solana bu trendin destek noktasını test etmişti. Bu noktadan yukarı yönlü yeni bir hareket gördük Solana'da. Yani Solana tarafında bu beyazla gösterdiğimiz trend çizgisine dikkat etmekte fayda var. Ve bugünkü fiyatlar itibariyle bu kripto para biriminde yaklaşık olarak yüz doksan iki dolar seviyesinde bu trendin destek noktası. Aynı zamanda bu kırmızı ile gösterdiğimiz bölgeye dikkat. Çünkü burası yüz seksen altı yüz doksan dolar bölgesi ki eğer bu bölgenin altına gelirse Solana'da oluşmaya çalışan bu olumlu teknik görünümün kısmi olarak bozulma ihtimali var. Böyle bir senaryoda yüz yetmiş beş dolar seviyesi ara destek, ancak asıl destek noktamız yaklaşık olarak yüz elli altı yüz elli sekiz bölgesinde Solana tarafında. Şimdi biz Solana'da o beklenen hareketleri görebilmemiz için yani iki yüz elli üç iki yüz elli dört dolar bandının hacimli bir şekilde kırılmasını beklemeliyiz. Çünkü bu nokta kırılır ve artık bu kripto para biriminde bu bölgenin üzerinde fiyatlanmalar görürsek o zaman asıl direnç bölgesine, yani şu bölgeye doğru iki yüz seksen dokuz, iki yüz doksan dört, iki yüz doksan beş dolar bölgesi, bölgesine doğru kabaca iki yüz doksan beş dolar seviyesine doğru bir hareketlenme olabilir. İşte Solana'da asıl hissenen hareketlerin gerçekleşmesi iki yüz doksan beş dolar seviyesinin hacimli bir şekilde kırılmasına bağlı. Gelelim üçüncü projemiz Litecoin'e.
İlk önce Litecoin'in neden E T F onayı alma ihtimalinin yüksek ona bir bakalım. Bu arada küçük bir rica, gelişmelerden ve haberlerden anında haberdar olabilmek için lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Litecoin biliyorsunuz Bitcoin'e en yakın yapıya sahip olması. Bunun dışında uzun ve güvenilir bir geçmişe sahip. Bu da S E C'nin geleneksel yatırımcıya uygun gördüğü projelerden biri olma ihtimalini arttırıyor Litecoin'in. Litecoin tarafında ise Canary Capital'in başvurusu dikkat çekiyor. Burada da süreç X R P ile paralel işliyor. Yani Ekim ortası ile son haftası arasında Litecoin E T F başvuruyla ilgili haber akışı görebiliriz. Dolayısıyla bu takvimden dolayı Ekim ayında takip etmemiz gereken coinlerden bir tanesi de Litecoin olacak. Ve gelelim dördüncü projemiz olan Cardano'ya. Akademik temelli geliştirme süreci, yüksek topluluk desteği ve düzenleyici açıdan daha temiz bir imajı olması E T F onay ihtimalini arttıran nedenler arasında A D A'nın. A D A için takvim çok net. yirmi altı Ekim iki bin yirmi beş. Gelelim A D A'nın teknik görünümüne. A D A'da aslında gene yirmi iki Haziran'da, bu tarih aslında birçok kripto para birimi için oldukça önemli. Çünkü dip noktanın göründüğü tarih yirmi iki Haziran. yirmi iki Haziran'da başlayan bir trend vardı ancak geçtiğimiz günlerdeki o düşüşle beraber A D A bu trend çizgisinin altına sarktı ve tekrar üzerine çıkmak istiyor. Ancak şu ana kadar bunu başaramadı. seksen iki sent civarında bu trendin geçilmesi gereken noktası diyelim artık. Üzerine çıkılırsa büyük ihtimalle A D A'da tekrar bir dolar seviyesinin üzerinde fiyatlanmalar görebiliriz. Olası geri çekilmelerde ise A D A için en kritik nokta bana göre şu anda altmış sekiz altmış dokuz sent bölgesi, yani bu yeşille gösterdiğimiz bölge. Bu bandın altına gelmesi durumunda A D A'da fiyatlar ilk aşamada altmış beş sentte bir destek bulabilir. Ancak asıl destek noktaların altmış sent ve sonrasındaki en büyük desteğin elli üç elli bir sent bölgesinde olduğunu söyleyebiliriz. Yani A D A'da gerçek anlamda bir yükseliş hareketi için en azından bir nokta sıfır bir dolar seviyesinin üzerinde, yani şu gri bölgenin üzerinde fiyatlanmaları görmemiz şart. Eğer bu gerçekleşirse A D A'da bu düşüş trendinin evet bir nevi kırıldığının büyük oranda biz teyidini aldık. Ancak gerçek anlamda teyidini işte bir nokta sıfır bir dolar seviyesinin üzerine çıkınca alacağız A D A tarafında. Gelelim E T F onayı almasını beklediğimiz, onayı alma ihtimalinin en yüksek olduğu beşinci projemize, yani AVAX'a. Hızlı işlem kapasitesi, DeFi'de artan kullanım alanı ve tabii ki büyük fonların ilgisi sayesinde kurumsal yatırımcılara sunulabilecek potansiyel ürünlerden birisi olarak karşımıza çıkıyor AVAX. Burada Bitwise ve Grayscale'in başvuruları ön planda. Bitwise en son on beş Eylül iki bin yirmi beşte S bir dosyasını yenilemişti. Net bir karar günü olmasa da Ekim sonu ile Kasım başı arasında AVAX için de önemli gelişmelerin gelmesi bekleniyor. AVAX'taki son teknik görünüme bakalım. AVAX'ta da aynı diğer kripto para birimlerinde olduğu gibi yirmi iki Haziran'da olan dipten sonra bir yükseliş hareketi başladı. Bu bir trende dönüşmüş durumda. Bu önemli. Bu trendin desteği yaklaşık olarak bugünkü fiyatlar itibariyle yirmi altı dolar seviyesine denk geliyor ki AVAX'da yirmi altı dolar aynı zamanda daha önce görülen tepelerden oluşan bir nokta. O sebeple AVAX'ın yirmi altı doların seviyesinin üzerinde kalması önemli. Bu noktanın üzerinde kalırsa AVAX'ta dikkat ederseniz çok önemli bir direnç noktası yok şu anda ta ki kırk üç dolar seviyelerine kadar. Ancak dediğim gibi bunun hemen kademeli hemen olması beklenmemeli. Eğer bu trendin üzerinde kalması, hacimli bir şekilde kalması ve AVAX olan ilginin artması durumunda kırk üç dolarlı seviyeler test edilebilir. kırk üç dolar seviyesinin üzerinde ise elli dört dolar seviyesi, sonrasında altmış üç dolar seviyesi AVAX için şu anda önemli direnç bölgeleri konumunda. Dediğim gibi şu anda ben AVAX için yirmi altı dolar seviyesini takip ediyorum. Altına gelirse AVAX'ta belki bu olumlu teknik görünümün bozulması yönelik bir adım atılabilir. O da yirmi üç dolar seviyesine, daha sonra da yirmi bir dolar seviyesine doğru AVAX'ın gerileme riskini artıracak öneme sahip. Sonuç olarak diyebiliriz ki şu anda önümüzde olası E T F onaylarına yönelik şöyle bir tablo var. Bu tabloya göre X R P'nin on sekiz yirmi beş Ekim iki bin yirmi beşte, Solana'nın on dört Kasım iki bin yirmi beşte, Litecoin'in Ekim ortası sonu iki bin yirmi beşte, Cardano'nun yirmi altı Ekim iki bin yirmi beşte, AVAX'ın da Ekim sonu Kasım başı iki bin yirmi beşte E T F onaylarının çıkma ihtimali S E C tarafından olabilir. Ancak bunlar tamamen olası tarihler. Neden bu beş kripto para birimini neden yüksek ihtimal sınıfına aldığımızın sütunu da burada zaten videomuzda onu fazla fazla bahsettik. Sonuç olarak diyebiliriz ki bu videoda biz bir mantık kurduk. Dedik ki şu anda Bitcoin ve Ethereum'un yükselmesindeki ana nedenlerden bir tanesi Spot Bitcoin, Spot Ethereum E T F'lerine kurumsal yatırımcıların ilgisi. Şimdi Bitcoin ve Ethereum'un belli seviyelere ulaştığını varsayımı altında, daha fazla prim potansiyelinin sınırlı olduğu varsayımının altında kurumsalların biraz daha prim yapmamış kripto para birimlerine girme ihtimali yüksek. Kurumsallar biliyorsunuz piyasanın negatif durumundan dolayı çok fazla kripto para borsalarından işlem yapmak istemiyorlar. E T F onlar için gerçekten bir avantaj. Aynı zamanda hem kripto para birimine yatırım yapıyorlar hem de güvende hissediyorlar kendilerini. Çünkü kurumsal yatırımcıların yatırdıkları meblağlar bireysel yatırımcılarla karşılaştırılamaz. O yüzden kendilerini güvende hissettikçe, hissedebilecekleri yerlerde yatırım yapmak isterler. İşte E T F'ler de onlardan bir tanesi. Böylece kripto para piyasasının o getirisinden de faydalanmış oluyorlar kurumsal yatırımcılar. O zaman bu mantıkta E T F onayı alması beklenen kripto para birimlerini önümüzdeki dönemlerde biraz fazla, biraz daha fazla dikkatlice takip etmek gerekiyor. Bu benim tamamen kişisel görüşüm. Buradaki kripto para birimleri şu anda dediğim gibi bu çıkardığımız beş tane kripto para birimi şu anda en fazla konuşulan E T F onayı alması beklenen kripto para birimleri. Bunların fiyatlarına ne derecede yansıyacağı konusu muallakta. Biliyorsunuz Ethereum'un E T F onayı geldikten sonra Ethereum'daki fiyat hareketleri beklentilerin oldukça altında kalmıştı. O yüzden ilk baştan takip etmekte fayda var. Ancak eğer dediğim gibi benim mantığım şunu diyor. Kurumsallar eğer Bitcoin ve Ethereum'u yükselttiyse ve bunlardan artık yeteri kadar kar elde ettiyse daha fazla kar potansiyeli olan E T F'lere gelebilirler. Bu da hangi kripto para biriminin E T F'i ise o E T F'lerin spotta fiyatını etkileyebilecek öneme sahip diyelim ve bugünkü videomuzu tamamlayalım. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Bu gelişmelerden anında haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda çok daha güzel yemyeşil bir tabloyla karşınızda olmak umuduyla diyelim. Şimdilik hoşça kalın.